Merhaba arkadaşlar. Bugün Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini kazanmayı başarmış iki bin yirmi Y K S sonucuyla bir arkadaşımız var. Aris Dikran Nişan. Aris, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Evet, bizim Aris'le bu ikinci videomuz sevgili arkadaşlar. Önceki videoyu Skype'tan çektiğimiz için ses kaybı e, oldu. Videonun üçte birinde ses çıkmadığı için e, videoyu tekrar çekmek durumunda kaldık. Yani ben Aris'e bunu ikinci kez rica ettim. Kabul etti. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum.
Hocam estağfurullah.
Ee, çok güzel netleri var arkadaşlar. yüz yedi yetmiş beş T Y T, seksen A Y T'si var Aris'in. Ee, O B P doksan üç, HAMDA beş yüz on yedi, yerleştirmede de yedi yüz otuzuncu olarak Boğaziçi Endüstri'ye girdi. Ayrıntılara geçeyim ben. Türkçe otuz altıya dört, sosyal on dokuza bir, matematik otuz altıya üç, fen on dokuza bir yapmış arkadaşımız. A Y T'de bütün testleri e, doğru cevaplamayı başarmış. seksen neti var. Aris, gerçekten tebrik ediyorum. Ee, çok güzel bir skor yapmışsın. Bekliyor muydun bu skoru? Önce oradan başlayalım.
Ee, son işte sınava girmeden hani ben A Y T'yi hiç fullleyememiştim ama T Y T'de böyle son yüz onu da hiç geçememiştim ama yüz dokuz yetmiş beş falan civarı hani tam geçiyordum. E, T Y T hani, e, iyi yaparım diyordum ama A Y T'den çekinceliydim hani bilmiyordum yani A Y T'yi fulllemeyi zor olarak görüyordum ama sizin de dediğiniz gibi hani hep o sınav ner en iyi sınav oluyor. Cidden öyle yani. Ee, sınavım cidden de A Y T adına en iyi sınavım oldu ama T Y T kafa karıştırıcıydı. Hani bu otuz dakika süresi falan, e, sıkıntı oldu benim için. Hani o otuz dakikayı aldılar geri. E, ama yine de iyi bir skor geldi açıkçası. T Y T'den de mutluyum yani. yüz yedi yetmiş.
Bekliyordun yani böyle bir şey, öyle mi?
İlk bin bekliyordum ama bu T Y T'de hani birazcık daha yüksek yaparım diyordum. A Y T'den de bir yanlış, iki yanlış falan diyordum yani.
E, tamam, o onu işte dengelemiş yani, gayet yani hedefe ulaşmış.
Bu tarz. Ha, aynen.
Aris kanalımızın sıkı takipçilerinden sevgili arkadaşlar.
Aynen.
YouTube'u gerçekten çalışma döneminde çok iyi kullanabilmiş bir arkadaşımız. Seçici bir arkadaşımız. Aris e, o dönemden beri de kendine bir YouTube kanalı açmış ve şu an tecrübelerini orada paylaşıyor sizlerle sevgili arkadaşlar. Ben hani Aris'in konuşmasını, samimiyetini çok beğeniyorum. Ee, ben sizin Aris'i takip etmenizi de şiddetle öneriyorum. Hani gerçekten güzel içerikleri var. Ben ben beğendim yani. Umarım size de yararlı olur. Kanalın e, linkini açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Sevgili Aris, üniversite sınavı bilinci ne zaman oluştu sende? Yani herkes hani böyle bir sınavın varlığından haberdar da hani ben gireceğim olunca bir sıkıntı oluyor, bir tuhaf oluyor insan. O ne zaman oldu sende ilk?
Ya hocam ben hani on birinci sınıfın başında ben onun yazını da onuncu sınıfın yazı tamamen tatil olarak geçti. Artık on birinci sınıfın yazında hani dedim, e, işte netlere bakmıştım. Az çok hangi üniversite hangi puanla alıyor araştırmıştım ve yolun çok başındayım ve çalışmazsam olmayacak. Hani belli. Evet derslerim falan O B P'm yine güzel ama olmayacak. Hani Boğaziçi İTÜ hayal gözüküyor. Dedim on birden itibaren ben on biri çok sıkı tutacağım. Bir de herkes hani on bir önemli, on bir önemli diyordu. Ben de bunun az çok bilincindeydim.
Evet.
Dedim on biri ben sabit tutacağım, çok sıkı tutacağım dedim. on birde başladım yani. on birde tak tak birinci dönem özellikle güzel, sıkı çalıştım. İkinci dönemde bazı
Sadece on bir mi çalıştın yani? on birde sadece on bir mi çalıştın? T Y T'de çalıştın mı?
Evet. Ha, T Y T, T Y T tabii çalıştım. Şöyle bir şey yaptım T Y T'de. E, ben T Y T ilk başta hani ilk böyle ilk denememde altmış, ya tam neti bilmiyorum ama altmış altmış beşti. Hani altmış net civarı bir şeydi. altmış bir mi altmış iki mi tam hatırlamıyorum, yanlış söylemeyeyim. Sonra dedim hani T Y T'yi de yükseltmem lazım. Şöyle bir plan yaptım kendime. Birinci dönemde Türkçe matematik birazcık çalışayım. İkinci dönemde de hani daha böyle yaza yakında fene başlarım dedim. Hani T Y T fen kısımlarına başlarım. İşte benim paragrafım çok kötüydü. Türkçem çok kötüydü yani benim. Hani, e, kitap okurum ama Türkçeyi yapamam. Paragrafı bir türlü yapamıyordum anlam falan. O yüzden düzenli paragraf çözmeye başladım. Ondan sonra problem hani az çok ben bulmaca çözmeyi, sudoku çözmeyi çok seven bir insanım. O yüzden onu da yanında zevk niyetine, yani boş şey niyetine çözüyordum. Zor sorular çözmeye çalıştım birazcık. E, o şekil gelişti problem. Türkçe o şekil gelişti. Sonra işte denemeye giren iki yanlışlarını öğrene işte öğrene öğrene hem de az çok bir gelişme sağladım. E, sonra tabii fen konu da çalıştım üstüne. O şekilde ilerlettim yani. Hep beraber yükseldi bir böyle.
Peki on birinci sınıf bittiğinde, yaz tatiline girdiğinde kaç net yapıyordun? on ikiye başlarken kaç net yapıyordun T Y T'de? Hatırlıyor musun bunları?
Evet. Hatta hocam artık on birinci sınıf tamamen bitiyor. Okul bitmiş. İşte dershanenin ufak bir kursu vardı. O da bitiyor. Son denemeye giriyoruz artık. Son denemede ben doksanı geçtim. Hani o doksan barajını devirdim. doksan bire geçtim. Öyle oldu. Çok sevinmiştim yani.
O da iyi bir moral oldu yani.
Ee, çok güzel bir, inanılmaz güzel bir moral oldu yani.
Peki doksan yüz bandını ne zaman açtın Aris? Onu hatırlıyor musun?
<laughs> Evet, evet ve inanılmaz zor bir banttı. Yani inanılmaz. Yani altı ay neredeyse bu on ikinci sınıfın birinci döneminin sonlarına kadar ben doksan yüz arasındaydım. Hani yüzü bir defa geçiyordum. Yüzü geçtiğim oluyordu ama hep doksan yüz arasındaydım. Ee, nedeni de aslında biraz şey. Ben on birin yazını böyle Yani çalıştım, yalan söylemeyeyim ama günde bir iki saat ya çalışıyordum ya çalışmıyordum ve on birinci sınıfım neredeyse tamamen unutmuşum. Çok kötüydü. O yüzden on ikinci sınıfın birinci döneminde hemen on biri apar topar bir telaşla tekrar ettim. Soru bankası üstünden tekrar ettim. T Y T kenarda kaldı. T Y T yine paragraf çözdüm, problem çözdüm ama hani, e, net arttırmak için çözmedim. Zorunluluktan çözdüm gibi bir şey aslında. Hani o direkt ana hedefim T Y T yükseltmek değildi. on iki, on biri bir tekrar etmekti. O yüzden orada çok takıldım. E, konu eksiğim tabii vardı, sosyal vardı ama yani doksan yüz arasında çok takıldım.
Peki Aris, şimdi doksan yüz arasında takıldığın dönemde hep giriyorsun doksan üç, giriyorsun doksan altı, giriyorsun doksan beş. Bu dönemde hiç şey oldu mu yani? Ya galiba olmayacak ha, ben yüzü geçemeyeceğim. Ya da geçsem ne kadar geçerim? Olmayacak Boğaziçi gibi düşündün mü hiç böyle?
Ee, şöyle, ben kendimi aslında rahatlatmak için bu hani bu net hedeflerine ben hep bakardım. YÖK Atlas'ı açardım, işte net ortalaması bakardım. Ve kendi kafamda hep böyle doğrusal gitme grafiği var. İşte şu ay bu kadar yapacağım. Kabataslak şeyler var kafamda. Bir yere not aldım yok ama kabataslak şunu bu zaman geçeceğim falan. Doğrusal gidecek sanıyorum tamamen. Bir de ben de hani evet hep içimde bu işe ilk başlarken de ilk bin hep içimdeydi. Hep içimdeydi. Ama kendimi rahatlatmak için işte ilk bin istiyorum, Boğaziçi Endüstri falan demedim. Ben dedim ki hani en kötü yirmi binden düşük yaparsam da hani tabii tam sevinerek gitmeyeceğim bir üniversite var. İTÜ İşletme Mühendisliği yazabilirdim ama e, ilk beş bin daha çok İTÜ Bilgisayar düşünüyordum ve kendimi az çok rahatlatıyordum bu şekilde. İnanılmaz rahatladım.
Yani B ve C planları var yani.
Ve e, aynen.
Bu rahatlatıyor.
Çok çok rahatlattı. Hani ben çünkü ilk bini düşününce insan şey oluyor, işte kütüphaneye gidiyoruz mesela. Yanda bir arkadaş var, tak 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 çalışıyor. Benim arkadaşım değil, başkası işte diğer yanda tak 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 çalışıyor. E bu geçecek, bu geçecek, ben ne olacağım falan. Hani o kafada böyle rekabet kafası düşününce bin kişi çok azmış gibi geliyor. Değişik bir kafa yani. Çok, o yüzden yani sakin kafa en iyisi bence.
Aynen. Ee, bu güzel bir şey. Şimdi iyi bir yere değindin. İnsanın B ve C planları olması müthiş rahatlatıyor. Doğru mu? Yani şimdi tamam Boğaziçi hedefim var da olmazsa İTÜ bilgisayar yazarım. Ben orada da mutlu olurum. Doğru mu?
Heh, aynen. Evet.
Yani hani atarsa oraya gider.
Yani
Atarsa elektroniğe gider. Orada da mutlu olurum. Yani e, bunu şunun için söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten önemli. Yani öyle bir hedefe kilitleniyor ki bazıları, bazı öğrenciler. Sanki o hedef olmazsa Onun için dünyanın sonu gelecek, hayat bitecek, başka hiçbir çaresi yokmuş gibi. Eğer böyle düşünürseniz bu gerginlik, bu baskı inanın hata yaptırır. Yani tabii ki çalışırken onun için çalışacağız. Hedefimiz baki, bundan vazgeçmeyeceğiz ama hani birazcık daha insan ya olmazsayı düşünmesi lazım. Olmazsa şu olur, atarsa bu olur, atarsa bu olur. Ve en nihayetinde de mutlaka mutlu olabileceğiniz bir yere gideceğiniz fikrini kafanızdan lütfen çıkarmayın. Çalışırken de hep bunu düşünerek çalışın. Bu sizi motive edecektir. Peki Aris, e, nasıl çalışıyordun? Yani günlük rutinin neydi? Mesela on ikinci sınıfta okula gidiyordun, dershaneye gidiyordun, eve geliyordun. O dönem nasıl geçiyordu? Hengameyi bir öğrenmek istiyorum yani.
Hocam anladım. Hocam şimdi e, aslında benim için sınav ikiye ayrılıyor sınav dönemi. Bir bu on bir ve hani on ikinin birinci dönemi. İşte böyle okul, dershane, bir de ev üçgeni. Hani işte evdeyim, e, ok- okula gittim. Okuldan işte dershane olduğu günler dershaneye, dershaneden de eve geliyordum. Evde de ekstra bir iki saat bakıyordum. Sonra yatıyordum, erkenden kalkıyordum. Bu e, evet güzel, hani az çok arttırıyor. Zaten dediğim gibi hani doksan yüz arasındayım. Az çok ufak doksan iki doksan üç falan oluyor belki. Ama sonra karantina başladı. Şey oldu. Aniden okul, dershane gitti. Hani yok, onlar online'a geçti ve ben e, şöyle düşündüm hocam, bilmiyorum yanlış mı düşündüm, düşündüm. Şimdi T Y T sınavı elle çözülen bir şey. Sen paragrafın altını çiziyorsun, problemin altını çiziyorsun. Online'da işte deneme oluyor, ders oluyor. Online değil ki ÖSYM. O yüzden dedim ben bunlar verimsiz olacak. E, tabii konu anlatımlarını da YouTube'dan dinledim çoğunu. Çünkü çarpı iki hız var veya hani daha direkt e, tam böyle foküs dinleyebildiğim şeyler olduğu için YouTube'a ayırdım onları. E, denemeleri de işte evde çözdüm falan. Yani online'ı ben bir köşeye bıraktım YouTube haricinde diyorum. Ve tamamen hani günümün hepsini ders çalışmaya ayırdım. Ve zaten o yüz bandını aş, yüz bandını azıcık aşmıştım, yüze dayanmıştım ama hani o yüzden yüz ona yükseliş bu son hani karantina döneminde oldu. E nasıl çalışıyordum peki? Yani e, benim işte konu eksikliklerim böyle mantar bir tablo vardı. Az çok nerede eksik olduğumu biliyordum. Bir de sonlara doğru tabii bu deneme yapıyordum. yüz yirmi üstünden yüz beş. Şimdi güzel bir sonuç ama hani sonuçta bu benim kafa yapım şöyleydi. yüz yirmi soru var ve senin hani e, tabii yüz yirmi, yüz yirmide yüz yirmi yapmak neredeyse imkansız ama sonuçta sen dokuz, on, on bir, on iki okula gidiyorsun. Senin sorumluluğun, baban, annen çalışıyor, iş mesleği yapıyor. Sen de öğrencisin. Hani bu yüz yirmi sorudan sorumluysan bu yüz yirmide yüz yirmi yapmam. Dedim yüz beş yapıyorum. Bu on beş tane Neyi nerede hata yaptım? Konsantrasyon eksikliği mi, dikkat mi, konu mu? Deneme analizini çıkardım işte, yaptım. En sonunda bu dikkat hataları oluyordu. Sizin dediğiniz taktiği uyguladım. Hani bu belki sırada nerede yoruluyorum falan mantığına baktım. O da güzel. Mutlaka zaten onu siz de dersiniz sonlara doğru iki bin yirmi bir öğrencilerine.
Hı hı. Aynen.
Hani o da işe yarıyor. Ee, yani öyle deneme analizi, eksiğim nerede? O zaman hemen o eksiğimi buluyordum, programa ekliyordum. Öyle kendime göre eksikliklerimi yok etmeye oynadım.
Aynen. İyi çalıştım diyorsun yani. Peki Aris, e, kaynaklardan biraz bahsedelim.
Aynen.
Bize beğendiğin kaynakları önerir misin? Hangi kaynaklar senin için gerçekten çok önemliydi?
Tamam. Ee, bir kere hani deneme olarak ben bir şey demek istiyorum. Hani arkadaşlar yanlış anlamasın, böyle reklam falan hiç yok arkadaşlar. Bunu kesin olarak belirtiyorum. Ee, üç dört beşin ben A Y T fen denemelerine aşık oldum. Ciddi olarak aşık oldum. Bir de üç dört fizik kitabına da aşık oldum. Çok güzeldi. Ee, süperdi hatta. Ee, onun dışında ben A Y T matematiği çok sevdim. Acil T Y T matematik şu an baktığımda böyle yeni yeni baktığımda aslında çözülebilecek olabilir. Ee, eğer temeldeyseniz ona bakmayın ama A Y T, acilin A Y T matematiğini öneriyorum. Paraf biyoloji zaten siz de öneriyordunuz hocam. Hani dikkat ettiği, dikkat ettiği değişik geldi. Ve bu parafa birazcık da bu deney e, sorulara yaklaşmaydı. Hani bu paraf biyoloji açısından güzel olabilir. E, önemli çünkü bu tarz kaliteli deneyli sorular çözmek önemli yani bence. Ee, onun dışında e, ben kimya hakkında konuşayım. Kimya ben Palme çözdüm. on birinci sınıf Palme çözdüm ve kimya A Y T T Y T'sini de çözdüm. Palme yetti neredeyse bana. E, Palme'yi çok sağlam oturtsalar bile yeter yani kimya. Onun dışında ben Türkçe hakkında, paragraf hakkında çok bir kaynak öneremem. Hiçbiri bence ÖSYM'ye benzemiyordu. En iyisi ÖSYM'nin kendi sorusu. Hani K P S S mi olur, şey mi olur, ALES mi olur?
Doğru.
yüz kat daha iyi ve çok benziyorlar. Onlara mutlaka şey yapsınlar. Onun dışında sosyal açısından da ben böyle tam bir kitap bitirmedim. Ee, daha çok işte önemli olan konulara çalıştım. Yani o yüzden çok da bir kitap önerisi yapamam. Hani e, bilgili değilim çünkü. Yanlış yönlendirmek istemem yani.
Anladım. Peki Aris, T Y T matematikle ilgili bir sıkıntın var mıydı?
Ya şöyle hocam aslında ben dokuz onda e, bu bulmaca yarışmalarına falan katılıyordum. Hani e, sudoku yarışmalarına katılıyordum ve hani böyle tak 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 işlem, yeti-, matematiği seven bir insandım yani kısacası. O yüzden birazcık bir rahatlık vardı bende. Hani ego demeyeyim ama özgüven vardı. Sonra on birinci sınıfta ben e, dediğim gibi zor bir tane problem çözmüştüm. E, zorlamak için kendimi. O da güzel geldi. Hani güzel gidiyordu. on birin sonunda matematiğim hani otuzun üstünde çıkmıştı T Y T adına.
Ee, sonra birazcık hani saldım. Dedim ben iyiyim şu an için T Y T matematikte. Ekstra bir çalışma yapmama gerek yok. Öyle gitti, gitti falan. Artık baktım on ikinin işte karantina dönemine baktım. otuz beş otuz altı civarı bir şey yapıyorum. Hani yükselmesi lazım. Sonra full deneme çözdüm. Deneme çözüm, deneme çözüm ama hocam şurada böyle bir şey var. Bunun farkını çok sonradan anladım. Bölüm denemesi çözüyorum. Güzel geliyor. Yani otuz sekiz otuz dokuz güzel geliyor ama şeye geçince, bu, e, genel denemeye geçince yani olmuyor. otuz altı geliyor ve asıl sıkıntı şu bende. Hani otuz beş otuz altı geliyor. Diyorum ki ya bak dikkatsizlik yapmışım. İşte şunu da konsantrasyon eksikliği. Ha, bunu sınavda doğru yaparım zaten. Ha yok bu çok zor. Böyle sormazlar. Boş ver bunu. Ee, böyle hep kendime bahaneler bulmuşum. Ve son bir ayda matematik, T Y T matematik çalışmayı bıraktım. Hani bıraktım yani. Tam güzel ilerliyordu analizini vesaire. Yani o yüzden bıraktım son bir ayda çalışmayı. İşte bu teknikti vesaire, hani problem tekniği vardır böyle hızlı tak tak çözersin. O da kayboldu birazcık. Sadece genel denemelerden genel denemelere yapabiliyordum. Ee, ve bence hani ben T Y T matematiğimin kötü geldiğini düşünüyorum. Hani, e, sınava bak.
Ben de onun için sordum. Yani yoksa baktığın zaman hani T Y T'de biraz daha iyi olabilirdi dediğin, işte T Y T matematik bence senin o biraz daha iyi olmasını engellemiş. Yani otuz altıya üç, hani A Y T matematiği fullleyen bir öğrencisin. Yani fiziği fullleyen bir öğrencisin.
Hocam bir de matematik...
Oradan baktığımız zaman hani T Y T matematiğin kaçmış olması yine o denemelerdeki gibi ya böyle işte dikkat hatası. Bunu sormazlar. <laughs>
Evet, evet. <laughs> Sormayın ya vallahi hocam.
Biraz orada.
Çok kötü.
Peki Aris, iki bin yirmi birde sınava girecek arkadaşlarına ne önerirsin?
Ya, hocam bir kere bu iş, e, sürekli çalışmayla olan bir şey. Hani, e, süreklilik çok önemli. Bu kesin zaten bu klişedir ama süreklilik cidden çok önemli. Bu bir. Onun dışında hani, e, disiplin de önemli. Bu sürekliliği sağlamak için motivasyon önemli şey ama disiplin de önemli. Ve, e, yani nasıl desem başka ne diyebilirim? Hani ben de şöyle size yapayım. Mesela ben de izliyordum. İşte başarı hikayelerinde özellikle endüstri kazananları, Boğaziçi Endüstri kazananları da izlemiştim. İşte, e, Gizem'di, Müge'ydi vesaire onları da izledim. E, ve birçok yani başarı hikayesi.
Tanıştın mı? Peki o arkadaşlarla tanıştın mı? Onu söyleyeyim.
Ya tanıştım gibi, tanıştım gibi ya. Gizem'le çok değil de Müge'yle aynı kulüpteyiz.
Öyle mi?
Ee, onunla aynen tanıştık gibi yani. Konuşuyoruz.
Muratcan'la tanıştın mı?
Yani.
Koca kulak.
Aynen Muratcan'la tanıştım, Muratcan'la tanıştım. E, hatta kulüp içi mentörüm yani Muratcan.
Öyle mi?
Hani çok, evet, çok güzel bir duygu. Yani böyle videoda izlediklerinizle arkadaş oluyorsunuz vesaire.
<laughs> Vallahi çok.
Çok süper bir duygu. Ee, Yani şey demek istiyorum, hani herkesin farklı bir hikayesi var. Evet, ortak noktalar var. O ortak noktaları yakalayın ve bu başarı için kendinizden bir şey ekleyin. Bir imza ekleyin yani o başarıya. O çok önemli bence.
Yani senden bir şey olması lazım orada.
Hani heh, aynen.
Herkes gibi değil. Herkesin yaptığı güzel şeyler, doğru şeyler evet. Ama bak ben de bunu koydum. Yani bir puzzle yapıyorsun.
Aynen.
Atıyorum. Hani o parçaların bazıları sana ait olmalı. Herkesinden aldığını koyduğunda o resim çok güzel olmaz. Ya tamamladığında ortaya çıkan tabloyu çok beğenmeyebilirsin. Senin de orada bir şeylerin olması lazım. Çok güzel söyledin. Aris, çok teşekkür ederim. Ee, çok keyifli bir sohbet oldu benim için.
Ben çok sağ olun ya. Ben vallahi
Umarım İstanbul'a gelmek kısmet olur.
benim için.
Bu pandemi falan biter. Ondan sonra ben de hepinizi bir arada görürüm.
İnşallah.
O kulübün bir günkü toplantısına ben de gelirim. <laughs>
Olur, güzel. <laughs> Güzel.
Çok selam söyle o arkadaşlarına da. Onlar da benim öğrencilerim.
Tamamdır.
Buradan geldiler, geçtiler.
Tamamdır.
Hepinizi çok seviyorum. Ee, tekrar teşekkür ediyorum. Sana bundan sonraki hayatında sağlıklı, başarılı bir ömür diliyorum sevgili Aris.
Ben çok teşekkür ediyorum ya.
Aris'in kanalına abone olmayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar.
Çok çok teşekkür ederim. Estağfurullah.
Açıklama kısmında linki bulacaksınız. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.